Bakan dokunma.
Ülkemiz adına son derece önemli bir adım attığımız bu törende hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada bakanlığımız ile Tarım ve Orman Bakanlığı arasında su verimliliği seferberliği kapsamında işbirliğinin temellerini atıyor olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Günümüz dünyasına baktığımızda su artık stratejik bir öneme sahip oldu. Ülkemizde de sanılanın aksine su zengini bir ülke değildir ve kişi başına düşen kullanılabilir su miktarıyla su stresi çeken ülkeler grubundadır. Değerli katılımcılar, su sadece yaşamın devamı için değil, aynı zamanda ekonomik kalkınma, tarım, enerji üretimi ve turizm gibi birçok sektörde hayati rol oynamaktadır. Bu açıdan değerlendirdiğimizde su kaynaklarımızın sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesi geleceğimiz için bir ihtiyaç değil, büyük bir zorunluluktur. Bakanlıklarımız arasında kurulan bu işbirliği su kaynaklarının etkin ve verimli kullanımını sağlamaya yönelik önemli bir adım olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu protokol çerçevesinde su tasarrufu sağlayacak projeler geliştirilerek mevcut su kaynaklarının daha etkin kullanımını sağlayacak ve kamuoyunda suyun önemi konusunda farkındalık yaratmış olacağız. Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak turizm bölgelerinde suyun verimli kullanımı teşvik edilecek, su tüketimini azaltılacak uygulamaları hayata geçireceğiz. Su verimliliği strateji belgesi ve eylem planıyla turizm sektöründe su kullanım verimliliğinin arttırılmasını, bunun neticesi olarak da önümüzdeki 10 yıl içinde %40 oranında su kazanımının sağlanmasını hedefliyoruz. Turizm sektörü için hazırladığımız su verimliliği rehberinde peyzaj alanlarında kurakçıl peyzaj uygulamalarına geçilmesi, bunun yanı sıra sulama yöntemi, zamanı ve süresinin optimize edilmesi gerektiğinin altı çiziliyor. Gri su ve yağmur suyu sistemleri ile suyun yeniden kullanımının arttırılmasını önemli vurgulayacağız. Verimli su kullanımına ilişkin konuklara ve konulara ve personele yönelik bilgilendirme sürecini güçlü şekilde hayata geçiriyor olacağız. Biz aslında bu süreci Türkiye Sürdürülebilir Turizm Programı çerçevesinde de ele almış bulunuyoruz. Otellerin ve işletmelerin sürdürülebilirlik belgesi alabilmesi için su tasarrufu kriterlerini getirmiştik. Hatta bu kriteri programın ilk aşaması olarak da değerlendirmiştik. Türkiye Sürdürülebilir Turizm Programı kapsamında Türkiye'de birinci aşama belgesine sahip 17.237 konaklama tesisi, üçüncü aşama sertifikasına sahip 1073 konaklama tesisi bulunuyor.
Turizm alanında su tasarrufu yapabilecek bir diğer alan atık su arıtma tesisleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Atık su arıtma tesisi yapım sorumluluğu biliyorsunuz ki belediyelerin sorumluluğunda. Ancak turizm bölgelerinde bakanlık olarak devreye girerek arıtma tesislerini hayata geçirdik. İlk etapta biliyorsunuz Antalya Belek bölgesinde, sonra Bodrum, Muğla Bodrum bölgesinde ve son olarak da Antalya Kemer bölgesinde 3 büyük arıtmayı geçtiğimiz yıllarda hayata geçirdik. Arıtılmış suyun atık su arıtma tesis alanı içerisinde sulama suyu, yangın suyu gibi alanlarda kullanılmasının yanında ilerleyen zamanlarda arıtılmış suyun gri su şebekesine alınabilmesi ve bu sayede diğer alanlarda kullanılabilmesi için gerekli altyapı tesis inşa aşamasında hazırlanabilmektedir. Buna ilave olarak tesisler yağmur suyunun toplanabilmesi de göz önünde bulundurularak projelendirilebilmektedir. Sayın Bakanım, suyun verimli kullanılması konusunda daha ileri her türlü işbirliğine hazır olduğumuzu özellikle belirtmek isterim. Su verimliliği seferberliği kapsamında atacağımız adımların doğal kaynaklarımızın sürdürülebilirliğini sağlayarak, ekosistemimizi koruyarak ve gelecek nesillere daha yaşanılabilir bir dünya bırakma hedefimizi güvence altına alacağına olan inancım tam. Bu önemli işbirliğimizin ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Emeği geçen bütün arkadaşlarımıza, herkese teşekkür ediyorum.
Ülkemizin eşsiz doğası, kadim tarihi ve kültürüyle tüm dünyadan ziyaretçi çeken çok önemli bir cazibe merkezi olduğunu söylemek istiyorum en başta. Turizm ise ülkemiz için vazgeçilmez, ekonomimiz için de lokomotif sektörlerden birisi. Tarımın, sanayinin ve elbette turizmin vazgeçilmez en önemli unsurlarından birisi de su. Ancak küresel iklim değişikliğinin ülkemizi bu bağlamda tehdit etmesi sebebiyle bizler de suyun verimli kullanımı için çok farklı eylemler oluşturuyoruz. Bugün dünyada 80 ülkenin su sıkıntısı çektiğini, 2,1 milyar insanın temiz suya hasret kaldığını da belirtmemiz gerekir. Sayın Bakanım söyledi, bizler su zengini bir ülke değiliz. Su stresi altında bir ülkeyiz. Eğer bugün burada imzalayacağımız protokol de dahil olmak üzere belirlenmiş olan eylemleri hayata geçirmediğimiz takdirde 2030 yılında su fakiri olan ülkeler kategorisine girmemiz işten bile değil. Cumhurbaşkanımızın suyun korumasının vatanı korumakla eşdeğer olduğunu belirtir ifadesinden hareketle bizler de suda sıfır kayıp ilkesiyle yola çıktık.
Saygıdeğer hanımefendinin himayelerinde başlatılmış olan su verimliliği seferberliğini bütün ülke çapına, hatta uluslararası arenaya da taşıyacağız. Elbette dünyadaki tüm gelişmeleri de takip ediyoruz. Bu hedefleri gerçekleştirmenin üst düzey bir koordinasyonla da mümkün olacağını biliyoruz. Suyumuzun her damlasını değere dönüştürecek verimlilik çalışmaları da elbette son derece önemli. Geçen yıl yayınlamıştık su verimliliği strateji belgesini. Burada 9 ulusal hedef ve 114 eylem vardı. Bu kapsamda 2033 yılına kadar hali hazırda kişi başı 150 litre olan günlük ortalama su tüketimini 120 litreye düşürme hedefindeyiz. Yine içme suyu sistemlerinde %32 olan kaybı %25'e düşürmek hedefindeyiz. Hali hazırda suyu en çok kullanan tarım sektöründe de %50 olan sulama randımanını %60'a yükselterek bu alanda da önemli bir gelişme kaydetmek istiyoruz. Endüstriyel kullanımda da %30'luk bir su tasarrufunu öngörüyoruz. Turizmde ise su verimliliğinin harekete geçirilmesiyle birlikte kullanımlarda %40'a varan oranlarda su kazanımını hedefliyoruz. Hedeflerin gerçekleşmesine yönelik 162 adet sektörel su verimliliği rehberi yayınlanmış durumda. Sayın Bakanım söyledi ama ben tekrar etmek istiyorum. Özellikle turizm tesislerinde büyük alanları kapsayan peyzaj alanlarının kurakçıl peyzaja geçirilmesiyle birlikte önemli bir su kazanımı etkisi olacaktır. Yine gri su, yağmur suyu sistemleri, suların yeniden kullanımı da hali hazırda bizim eylem planlarımızla uyumlu faaliyetlerimiz olacak. Yine su tasarrufu sağlayacak olan ekipmanların kullanılması da turizm tesislerinde bu tasarrufu sağlayacak en önemli unsurların başında geliyor. Elbette verimli su kullanımı konusunda sadece tesislerin, sadece misafirlerin değil, aynı zamanda personellerin de eğitimi son derece önemli belirtmek istiyorum. Özellikle turizm için su verimliliği rehberinde yer alan sektöre özgü, dünyada da kabul gören mevcut en iyi tekniklerin yaygınlaştırılmasını istiyoruz. Bu uygulamaları yaygınlaştıracak olan sistemleri oluşturmak, teşvik etmek de işbirliği içerisinde yürütmek de son derece önemli. Bugün burada imzalanacak olan işbirliği protokolüyle ben gerçekten çok geniş bir alana, insan popülasyonu anlamında da çok geniş bir kitleye hitap edeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Son derece önemli. Bu minvalde iki bakanlık arasında bu anlamdaki işbirliğini çok kıymetli, değerli görüyorum.
Hayırlı olmasını diliyorum. Sayın Bakanımıza ve değerli ekibine de katkıları ve destekleri için teşekkür ediyorum.